Lara, ofis binasının en üst katlarından birindeki odasından aşağıdaki caddeyi izlerken, gerçeklerle yüzleşemeyen bir ülkenin parlak bir geleceği olamaz, diye mırıldandı. O, ülkesinin en büyük ve en tanınmış holdinglerinden birinin pazarlama departmanını yöneten, geleceği parlak bir yıldızdı. Düzgün yüz hatları, sarsılmaz bir özgüven ve Türkiye'ye karşı duyduğu, neredeyse elle tutulur bir küçümsemeyle doluydu. Lara'nın bu duyguları, yıllar içinde özenle beslenmişti. Çocukluğunda büyüklerinden duyduğu jeopolitik yorumlar, okulda öğrendiği tarih ve medyanın her gün pompaladığı siyasi gündem ve diplomatik demeçler. Etrafında olup biten her şey, Türkiye'yi ilerlemeyi reddeden, dar görüşlü bir ülke olarak görmesi için birer malzemeye dönüşmüştü. Güçlü adalet duygusu ve vatanseverliği ise bu hislerini daha da perçinliyordu. Öte yandan Lara, kendi ülkesinin ekonomik yükselişiyle tarifsiz bir gurur duyuyordu. Masasının üzerindeki ekonomi dergisinin kapağında dev puntolarla, 2023 yılında GSYK'miz Türkiye'yi onlarca kez katladı, yazıyordu. Bakın, derdi aslarına kendinden emin bir sesle, rakamlar yalan söylemez. Dünyaya yön verecek olan biziz. Türkiye bizim tozumuza bile yetişemez. Yüksek hızlı trenler, yapay zeka ve siber teknoloji. Lara, Türkiye'nin her alanda kendi ülkesinin fersah fersah gerisinde kaldığına inanıyordu. Dünya çapında viral olan sosyal medya uygulamaları, uluslararası ödüller kazanan bilim kurgu filmleri. Artık kendi kültürlerinin küresel çapta kabul gördüğünü ve tüm dünyanın dikkatini çektiğini düşünüyordu. Buna karşılık, Türk kültür ürünlerinin sadece küçük, niş bir hayran kitlesi tarafından desteklendiğini varsayıyor, böyle bir Türkiye'nin bizimle boy ölçüşmesi nasıl mümkün olabilir, diye hükmediyordu. Ancak kaderin bir cilvesi olarak, bu kadar keskin fikirlere sahip olan Lara, şirketindeki çalışma arkadaşı Selin ile bir Tayland seyahatine çıkmak durumunda kaldı. Taylandlı bir şirkette yürütülen ortak bir projeyle görevlendirilen Lara, aynı ekipte yer alan Selin'den, karşı tarafın kültürünü anlamak için bir seyahate çıksak nasıl olur, teklifini almıştı. Bir Türk'le seyahat etmek kulağa çok sıkıcı geliyor, diye düşündü. Başlangıçta tereddüt etse de, projenin başarısının gelecekteki kariyerini doğrudan etkileyeceğini düşünerek bu Tayland gezisini gönülsüzce kabul etti. Selin, sakin, yumuşak bir ses tonuyla konuşan ve kendi fikirlerini nadiren güçlü bir şekilde savunan, tipik bir Türk kadınıydı. Lara onun bu mütevazı tavrını içten içe küçümsüyor, onu pısırık ve zamanın ruhunu yakalayamayan biri olarak görüyordu.
Selin'den bir fayda gelmez, o yüzden bütün planı ben yapmalıyım, diye düşündü. Lara, Selin'e güvenemeyeceğini hissederek kendi kendine bu kararı verdi. Böylece Tayland'a gidiş hazırlıkları başladı. Tayland'a hareket etme günü yaklaştıkça, Lara seyahat planının kontrolünü tamamen eline aldı. Şirketin dinlenme salonunda, Selin tabletinin ekranını dikkatle ona doğru çevirdi. "Lara Hanım, Bangkok'ta geleneksel bir Türk kahvehanesi konseptli bir mekana ne dersiniz?" diye sordu. "Duyduğuma göre Taylandlı ünlü bir mimar, Türk kahve kültüründen çok etkilenerek bu mekanı tasarlamış. Çok sakin ve huzurlu bir yermiş," diye ekledi Selin, yüzünde beklenti dolu bir ifadeyle. Ancak Lara, ekrana sadece bir anlığına göz atıp ilgisizce kahvesinden bir yudum aldı. "Kahvehane mi? Kulağa ne kadar da sıkıcı geliyor. Hem neden Tayland'a kadar gitmişken Türkiye'yi taklit eden bir şeyler görelim ki? Sanki yumuşak güçlerini sergilemeye çalışıyorlar gibi, biraz sinir bozucu," diyerek soğuk bir tavırla karşılık verdi. Selin'in yüzünden bir anlık bir gölge geçti ama cesaretini kırmadan başka bir öneride bulundu. "Akşam yemeği için modern bir Anadolu mutfağı restoranına gitmeye ne dersiniz? Hatta Michelin yıldızı bile almış. Tayland malzemeleriyle Türk pişirme tekniklerini birleştiren yemekleri çok popülermiş." Lara, Selin'in sözünü kesercesine abartılı bir şekilde içini çekti. "Bu seyahat geçmişin gölgelerini aramak için değil, değil mi? Günümüz Tayland kültürünü deneyimlemek için gidiyoruz. Bir sky bar'a ya da gece pazarına gitmeliyiz. Bütün planı ben yapacağım, sen merak etme." Lara'nın tartışmaya yer bırakmayan bu tavrı karşısında Selin, sadece tabletini sessizce kapatıp usulca başını sallamakla yetindi. Hafta sonu Lara, memleketindeki ailesinin yanına gittiğinde seyahat planlarından bahsetti ve beklediği tepkiyi aldı. Annesi kaşlarını çatarak, "Bir Türk'le tek başına seyahate mi gidiyorsun? Sorun çıkmasın," diye sordu. "Türkler hep lafı dolandırır, akıllarından ne geçtiği belli olmaz." Bu, yıllar boyunca aşılanmış önyargıların bir sonucuydu. Daha sonra Lara, üniversite arkadaşları ile bir kafede buluştuğunda konu yine aynı yöne saptı. "Bir Türk'le Tayland'a gitmek mi? Çok saçma. Şimdiki Taylandlı gençler bizim dizilerimize hayran. Bir Türk'le birlikteyken seni de demode sanabilirler," dedi arkadaşı masum bir gülümsemeyle. Lara bu sözleri başıyla onayladı. "Elbette biliyorum, şu anda Güneydoğu Asya'da en popüler olanın bizim ülkemizin insanları olduğunu," dedi ve gururla akıllı telefonunu çıkarıp arkadaşına bir makale gösterdi. Singapur merkezli bir Asya Kültür Araştırma Enstitüsü'nün yayınladığı son rapordu bu.
Güneydoğu Asya'daki gençler üzerinde en etkili kültür anketinde, bu yıl kendi ülkesi ilk kez büyük bir farkla birinci olmuştu. Sosyal medyadaki bilgi yayılım gücünden moda ve güzellik harcamalarına kadar her alanda ezici bir üstünlük sağlamışlardı. İşte günümüzün gerçeği bu, dedi Lara kendini beğenmiş bir tavırla. Tam o sırada Taylandlı arkadaşı Ern'den bir mesaj aldı. Bangkok'a geleceğini duydum. Ne zamandır görüşemedik, bir buluşsak ne güzel olur. Eski bir arkadaşından gelen bu mesaj Lara'nın yüzünde bir tebessüm belirmesine neden oldu. Ancak mesaj henüz bitmemişti, yanında Türk misafir Selin Hanım da olacakmış. Eğer zahmet olmazsa, Selin Hanım'la da tanışıp sohbet etmek isterim. Bu beklenmedik teklif karşısında Lara şaşırdı. Türk olduğu için mi? Neden ona ilgi duysun ki? Daha önce hiç tatmadığı bu duyguyla kafası karışsa da, Lara düşünmeyi çabucak bırakıp zihnini yaklaşmakta olan Tayland seyahatine çevirdi. İkili, Bangkok'un Suvarnabhumi Uluslararası Havalimanı'na indi. Havalimanının egzotik atmosferi içinde ikisi de heyecanlıydı. Pasaport kontrolünü sorunsuzca geçtikten sonra taksi durağına yöneldiler. Uzun yolculuğun ve havalimanının gürültüsünün yorduğu Lara, biraz sabırsız bir İngilizceyle, "Peninsula Hotel," dedi. Yüzünde hiçbir ifade olmayan bir görevli, onlara bir taksi gösterdi. Herhalde bu, diyen Lara, görevlinin tavrını umursamadan valizini çekiştirerek arabaya doğru yürümeye hazırlanırken, Selin usulca onun önüne geçti. Önce görevlinin gözlerinin içine baktı ve sıcacık bir gülümsemeyle yaklaştı. Sonra küçük el çantasından eskimiş bir not defteri çıkardı. Derin bir nefes aldıktan sonra, öğrendiği düzgün telaffuzlu Tayca ile, "Sayadk. Kob Kunka," dedi. Şaşırtıcı bir şekilde, önce teşekkür etmişti. Ardından, üzerinde otelin adı ve adresinin yazılı olduğu kağıdı iki eliyle saygıyla görevliye uzattı. Bizi Peninsula Hotel'e götürmenizi rica edebilir miyiz? Son olarak, ellerini birleştirip hafifçe eğilerek selam verdi. O anda, az önceki ifadesiz görevlinin yüzü bir çiçek gibi açıldı. Tayvanlı mısınız, diye sordu görevli. Selin gülümseyerek, hayır, Türkiye'liyim, diye cevapladı. Görevlinin yüzündeki sıcaklık daha da arttı. Ah, Türkiye! Hoş geldiniz Tayland'a, dedi, sanki bambaşka bir insana dönüşmüş gibi enerjik bir sesle. Şu taraftaki taksi daha yeni ve konforlu, lütfen buyurun. Onlara özellikle daha temiz ve büyük bir aracı işaret etti ve Lara ile Selin'in ağır valizlerini kendiliğinden bagaja yerleştirdi. Sonra arka kapıyı Selin için açtı ve o arabaya binene kadar yüzünden gülümsemesi eksik olmadı.
Neden bana olan tavrıyla ona olan tavrı bu kadar farklı? Midesinin derinliklerinden boğazına doğru kaynar bir lav gibi bir duygu yükseldi. Hayatı boyunca hiç böyle bir aşağılanma tatmamıştı. Bu işte bir tuhaflık var. İlk kez hissettiği bu öfkenin içinde zihninde bahaneler birbiri ardına sıralanıyordu. Bu, Selin'in nazik olmasından değil. Sadece o Türk olduğu için. Lara internette okuduğu bir yorumu hatırladı. Tayland'da çok sayıda Türk yatırımcı var, ekonomik olarak Türkiye'den çok etkilenmişler. Muhtemelen hala Türkiye'yi daha gelişmiş sanıyorlar, o yüzden Türklere karşı bu kadar nazik davranıyorlar. Ne kadar da paraya dayalı ilişkilerle bağlanmış zavallı bir ülke. Bu sonuca vardıktan sonra biraz olsun sakinleşti. Buna karşılık biz, kendi çabamız ve çalışkanlığımızla ekonomik bir mucize ve büyük bir yeniden doğuş gerçekleştirdik. Geçmişteki ekonomik ilişkilere ve acımaya bel bağlayarak saygı kazanılamaz. Lara, arabanın camından dışarıdaki Bangkok'un pırıl pırıl gökdelenlerine bakarken, kendi kendini ikna etmeye çalışıyordu. Bu manzara sanki onun düşüncelerinin doğruluğunu kanıtlar gibiydi. Bizim insanımız Türklerden üstündür. Bu tartışmasız bir gerçek. Ön koltukta şoförle neşeyle sohbet eden Selin'e bakarak, Lara adeta tükürür gibi fısıldadı. Otele yerleştikten sonra ikili, Çatuçak hafta sonu pazarına geldi. Labirenti andıran tezgahların arasında dolaşarak alışverişin tadını çıkardılar. Ellerinde poşetlerle otele dönmek için taksiye binmeye hazırlanırken, Selin tuvalete gitmek istediğini söyleyerek kalabalığın arasında kayboldu. Lara taksi bulmak için tek başına ana caddeye doğru elini kaldırdı. Kısa süre sonra bir taksi önünde durdu. Direksiyonda iyi niyetli görünen orta yaşlı bir adam oturuyordu. Lara biraz rahatlayarak kapıya yaklaştı. Ancak şoför camı açar açmaz, sanki bir yükü tartar gibi bir bakışla ona, "Hangi ülkedensiniz?" diye sordu. "Ben," diye başladı Lara, ülkesinin adını gururla söyleyeceği sırada, şoförün yüzündeki o samimi gülümseme bir anda kayboldu. Sanki kirli bir şey görmüş gibi Lara'ya bir göz atıp, yorgun bir şekilde başını iki yana salladı ve tek kelime etmeden arabayı sürerek uzaklaştı. Bu da neydi şimdi? Şaşkınlık içinde kala kalan Lara'nın önünde başka bir taksi durdu.
Bu seferki şoför, yüksek sesle müzik dinleyen genç bir adamdı. Lara'nın hangi ülkeden olduğunu öğrenir öğrenmez, bıkkın bir ifadeyle, "Almıyorum, almıyorum," dedi ve sanki bir köpeği kovar gibi elini salladı. Nereye boşaltacağını bilemediği bir öfkeyle vücudu hafifçe titriyordu. Taksi bulamadığı için endişelenen Lara'nın şanssızlığı, tam da Selin'in tuvaletten döndüğü anda bardaktan boşanırcasına yağan yağmurla daha da arttı. Sırılsıklam bir halde otele zorlukla dönebilen Lara, hem fiziksel hem de zihinsel olarak tükenmişti. Onun bu bitkin halini gören Selin, ilgili bir sesle, "Lara Hanım, moralinizi düzeltmek için bir spa'ya gitmeye ne dersiniz?" diye sordu. Selin'in önerisiyle, ikili otelin konsiyerjinin tavsiye ettiği, en lüks olduğu söylenen spa'ya gitmeye karar verdi. Kapıyı açtıklarında Tayland'ın geleneksel kıyafetlerini giymiş bir kadın onları karşıladı. "Hoş geldiniz." Lara, o şık atmosfer karşısında büyülenmiş olsa da, "Rezervasyonumuz yok, şimdi iki kişi için yeriniz var mı?" diye sordu. Bunun üzerine resepsiyonist kadın, elindeki rezervasyon defterine manidar bir bakış attı. Sonra, içtenlikle üzgün ama aynı zamanda bir parça soğuk bir sesle, "Çok üzgünüm, bugün bütün odalarımız rezerve edilmiş durumda," dedi. Bu beklenmedik gelişme karşısında Lara şaşırmış olsa da, vazgeçip ayrılmaya hazırlanıyordu. Tam o sırada, arkalarından zarif tavırlı bir Türk kadın içeri girdi. Resepsiyonist kadını görür görmez, mahcup bir ifadeyle Türkçe, "Aniden gelmek istedim, o yüzden rezervasyonum yok. Acaba mümkün mü?" diye sordu. Az önceki resepsiyonist kadının yüzü anında bir parıltıyla aydınlandı. Coşkulu bir sesle, "Türkiye'den bir misafir mi? Elbette sorun değil, hemen size bir oda hazırlatıyorum. Lütfen buyurun," dedi. Bu dağlar kadar farklı karşılama tavrı. Bu bir tesadüf değil. Bu hiç şüphesiz kasıtlı bir ayrımcılık. Bu gerçeği idrak ettiği anda Lara'nın yüzü bembeyaz kesildi. Ne münasebet! Sesi öfkeden titriyordu ve sanki bir sonraki an resepsiyonist kadının üzerine atlayacak gibiydi. Selin, itiraza yer bırakmayan güçlü bir hareketle Lara'nın kolunu yakaladı ve onu yarı sürükleyerek oradan uzaklaştırdı. Seyahatin son gecesi, Lara otel yatağına yığılmıştı. "Hiçbir yere gitmek istemiyorum. Odaya servis çağıralım," diye tükürür gibi söyledi. Ancak Selin, her zamanki nazik halinden farklı olarak, kararlı bir ifadeyle, "Lara Hanım, ne olursa olsun gitmek istediğim bir yer var. En azından son gecemizde güzel anılar biriktirelim," dedi. Selin'in onu götürdüğü yer, nezaketen bile temiz denemeyecek kadar küçük bir lokantaydı.
Dükkanın önüne geldiklerinde Selin, Lara'ya dönerek, "Ben boş yer olup olmadığını kontrol edeyim, siz burada bekleyin lütfen," dedi. Rezervasyonsuz bu dükkana giremeyiz. Spa'da yaşadığı aşağılayıcı deneyim Lara'nın zihninde canlandı. Lara'nın endişeli bakışlarını aldırmadan Selin tek başına içeri girdi. Selin, dükkan sahibi olduğu anlaşılan inatçı, orta yaşlı bir adama hararetle bir şeyler anlatıyordu. Dükkan sahibi kollarını kavuşturmuş, sıkıntılı bir ifadeyle başını iki yana sallıyordu. Ama belki de Selin'in o içten ve ısrarcı tavrına yenik düşmüş olacak ki, sonunda derin bir nefes alıp çenesiyle dükkanın köşesindeki iki kişilik bir masayı işaret etti. "Sanırım yer bulabildim," dedi dükkandan çıkan Selin gülümseyerek. İçeri girebilmek için tanımadığı bir Taylandlıya karşı bu kadar baş eğmesi. Selin'in bu çabası karşısında Lara biraz rahatsızlık hissetti. Enerji dolu dükkanda tattıkları her yemek birbirinden lezzetliydi. Karmaşık baharatların birleştiği, yoğun aromalı tom yum çorbası, kömür ateşinde yavaş yavaş pişirilmiş mis kokulu tavuk satay. Lara dayanamayıp, "Çok lezzetliymiş," diye mırıldandı. Sadece bu cümle sayesinde aralarındaki hava biraz yumuşadı. Ancak ek olarak sipariş ettikleri bira, Lara'yı tekrar bir hayal kırıklığının içine itti. 10 dakika geçti, 20 dakika geçti ama bira bir türlü gelmedi. Bu sırada, onlardan sonra gelen yan masadaki aileye sürekli yeni yemekler ve içecekler servis ediliyordu. Sadece kendi masalarının unutulduğu çok açıktı. Hayır, kasıtlı olarak görmezden geliniyorlardı. Yoğunluktandır, biraz daha bekleyelim, diyerek Selin, Lara'yı yatıştırmaya çalışsa da, onun sabrı artık taşmıştı. Taksi şoförünün yüzündeki alaycı ifade, spa resepsiyonistinin soğuk bakışları. Son birkaç gündür yaşadığı aşağılayıcı anılar zihninde bir bir canlandı. Sonunda Lara'nın öfkesi patlama noktasına ulaştı. Güm! İki elini masaya dayayarak sandalyesinden fırladı. "Hey, oradaki garson!" Lara'nın öfkeli sesi tüm dükkanda yankılandı. O ana kadar neşeli ve hareketli bir atmosfere sahip olan lokanta bir anda sessizliğe büründü. En yakınındaki kadın garsonu işaret ederek, kontrolünü kaybetmiş bir şekilde bağırmaya başladı. "Bira sipariş ettik, 30 dakika oldu. Kasten yapıyorsunuz, değil mi? İnsanı aptal yerine koymanın da bir sınırı var." Garson, korku ve şaşkınlıktan bembeyaz kesilmiş bir halde, bir kukla gibi donakaldı. O sırada Selin, elini Lara'nın sırtına koyarak onu sakinleştirmeye çalışır gibi, "Lütfen, yapmayın," dedi. Sonra dükkandaki insanlara ve dehşete düşmüş garsona dönerek derin bir şekilde eğildi.
Çok özür dilerim. Arkadaşım çok kaba davrandı. Neden sen özür diliyorsun? Hatalı olan bu dükkan. Lara'nın tiz sesi boşlukta yankılandı. Dükkandaki herkes nefesini tutmuş, Lara ve Selin'i izliyordu. O anda dükkanın arka tarafından çıkan dükkan sahibi, çıkışı işaret ederek gitmelerini istedi. Otele döndüklerinde Lara, kendini bir kanepeye attı. Onu böyle izleyen Selin, sanki bir karar vermiş gibi konuşmaya başladı. Birkaç dakika beni dinleyebilir misin? Selin, akıllı telefonundan ona bir makale gösterdi. Bu, Amerikan seyahat yorum sitesi Expedia'nın her yıl yayınladığı bir anketin sonucu. Avrupa, Kuzey Amerika, Asya gibi dünyanın ondan fazla ülkesindeki on binlerce otel çalışanına sormuşlar, dünyanın en iyi turistleri hangi ülke vatandaşları, diye. Makalede, Japonların yıllardır genel sıralamada birinci olduğu yazıyordu. Türkler ise davranışlardaki nezaket, odanın temizliği, konaklama kurallarına uyum gibi konularda son derece yüksek puanlar alarak sürekli üst sıralarda yer alıyordu. Ayrıca Türk turistler dünyada neden bu kadar seviliyor, başlıklı derinlemesine bir haberde şaşırtıcı gerçekler yazıyordu. Türkler, hizmet alan müşteri olduklarını asla aşırı bir şekilde iddia etmezler. Ziyaret ettikleri yerin kültürüne, tarihine ve insanların yaşam tarzına saygı gösterirler ve çevrelerini dikkate alarak seyahatin tadını çıkarırlar. Bu dürüst ve mütevazı tavır, Türklerin dünya çapında güven kazanmasının nedenidir. Lara'nın kafası karışsa da, şimdiye kadarki Selin'in davranışlarını hatırlayınca bu yazılanları kabullenmek zorunda kaldı. Ardından Selin, biraz çekinerek kendi ülkesinin Tayland'daki imajından bahsetti. Lara'ya gösterdiği şey, Tayland'ın en saygın gazetelerinden biri olan Bangkok Post'un bir makalesiydi. O şok edici başlık, Lara'nın yüzünü çevirme isteği duymasına neden oldu. Hızla artan zengin turistler ve kibirli davranışlarının yarattığı sosyal sorunlar. İçeride somut örnekler sıralanmıştı. Dünya mirası veya tarihi eserlerin duvarlarına kendi dillerinde sprey boyayla yazı yazan gençler, lüks otellerin malzemelerini veya bornozlarını izinsiz alan aileler ve en çok haber olan konu ise, restoranlarda en küçük bir mesele için bile bağırıp çağırarak çalışanlara hakaret eden turistler. Elbette bu, sadece küçük bir azınlığın davranışı. Ama ne yazık ki bu olumsuz imajın Tayland halkı arasında yayıldığı da bir gerçek, diye devam etti Selin sakin bir sesle. Taksi şoförü de, spadaki resepsiyonist de, bence kişisel olarak sizden nefret etmiyorlardı, Lara Hanım. Sadece yine mi o ülkeden biri, diyerek geçmişteki nahoş deneyimlerinden kendilerini korumak istemiş olabilirler.
Ardından Selin, Lara'ya Tayland'ın dindar bir Budist ülkesi olduğunu ve huzura çok önem verdiklerini anlattı. Yüksek sesle bağırmak veya öfkeyi dışa vurmak, erdemini kaybetmek olarak öğretilen utanç verici bir davranıştır. Haklı bile olsanız, o an orada öfkenizi patlattığınız noktada olgunlaşmamış bir insan olarak görülürsünüz. O restoranda özür dilememin sebebi sizi suçlamak değildi. Kaybolan güveni geri kazanmak istememdi. Lara'nın zihninde, o ana kadar inşa ettiği tüm değerler büyük bir gürültüyle yıkıldı. Sonra aklına Selin'in o özenle sakladığı not defteri geldi. Gittiğin yerin adetlerine uy. Tayland'a giden uçakta Selin, not defterine bakarken, ona seyahat ederken en çok önem verdiği sözün bu olduğunu söylemişti. Bu, düşünceli bir gezgin olmanın gururu ve karşı tarafa duyulan saygının bir ifadesiydi. Oysa kendisi, Selin'in bu samimi tavrıyla içten içe alay etmiş, onu fazla ciddi ve abartılı bulmuştu. Şimdiye kadar o kadar gurur duyduğu şeyler. GSYH büyüme oranları, dünyayı kasıp kavuran uygulamalar, göz kamaştırıcı ekonomik veriler. Bunların hepsi, hiçbir işe yaramayan, boş rakam yığınlarından ibaretti. Bu gerçeği fark ettiğinde, gözyaşları sel gibi akmaya başladı. Bu, kendi aptalca kibrine duyduğu pişmanlığın gözyaşlarıydı. Hıçkırıklara boğulan Lara'nın sırtına, Selin nazikçe elini koydu. Ve sonra Lara fısıltıyla, "Ben hatalıydım, değil mi?" dedi. Bu, doğduğundan beri ilk defa kalbinin derinliklerinden gelen tam bir yenilgi ilanıydı. Ülkesine döndükten sonra Lara'nın davranışları, çevresindekileri şaşırtacak kadar değişti. Toplantılarda karşısındaki kişi yeni bir çalışan bile olsa, artık sözünü kesmiyor, sonuna kadar samimiyetle dinliyordu. Bir astı büyük bir hata yaptığında, eskisi gibi hemen azarlamak yerine, nazikçe nedenini soruyor, birlikte bir çözüm yolu arıyordu. Şirketteki meslektaşları, onun bu dramatik değişimine hayret ediyorlardı. Sonra birisi saygıyla, bir diğeri ise biraz iğneleyici bir tonda, "Lara Hanım son zamanlarda sanki bir Türk gibi nazikleşti," demeye başladı. Bir gün, Lara tesadüfen bu sözleri duydu. Eğer eski Lara olsaydı, şüphesiz öfkeyle köpürürdü. Ama o sadece yumuşak bir gülümsemeyle, biraz da utangaç bir şekilde bu değerlendirmeyi kabul etti. Ve zihninde net bir şekilde fısıldadı, "Hayır, yanılıyorsunuz. Ben bir Türk olmak istemiyorum. Ben, dünyanın her yerindeki herhangi bir insanın samimiyetle güvenebileceği, gerçek anlamda gurur duyulacak bir insan olmak istiyorum." Bir ülkenin değeri, GSYH veya dünya sıralamalarındaki yeriyle belirlenmez.
O ülkede yaşayan her bir bireyin günlük yaşamında geliştirdiği küçücük davranışlar, başkalarına karşı gösterdiği anlayış ve biriktirdiği güvenle ölçülür. İşte bu gündelik çabalar, damla damla bir ülkenin karakterini oluşturur. Lara'nın o Tayland gecesinde öğrendiği şey, ekonomik göstergelerle asla ölçülemeyecek,